Ben Neriman'la göz göze dahi gelmedim.
Susma. Bağır çağır ama susma. Bir şey söyle.
Baba oluyorsun. Tebrik ederim.
Bahçalarda gül varı, var git ellerin yarı. Sen bana yar olmazsın,
Hadi Sana yemin ediyorum.
yüzüme
Yemin ediyorum Feride.
bari.
Ben sana ihanet etmedim.
Sen bana yar
Biliyorum. Bana ihanet etmediğine inanıyorum. Ortada doğmamış bir bebek var. Dünya babasız çocuklar için uygun bir yer değil. Kendimden biliyorum.
Nasıl büyüyecek o çocuk babasız? Sana da yazık. Kamran'a da yazık. Neriman'a da yazık.
ki var yarim
Selametimi istiyorsan vazgeç benden.
Nanay, nanay, esmer yarim.